Kanalıma ve yeni video hepiniz hoş geldiniz efendim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız adım İbrahim. Erciyes Üniversitesi Hemşirelik Bölümü 2 sınıf öğrencisiyim. Ve bugün sizinle üroloji stajına gidiyoruz. Şimdi ikinci haftaya geldik. O yüzden biraz daha kliniği biliyoruz. Tedavi saatlerine vesaire her şeye hakim olduk. Çok fazla kanserli hastamız var, cerrahi hastamız var, ameliyata giden gelen hastalarımız var. İşte idrar yolu enfeksiyonuyla yatanlarımız var. Gayet böyle yoğun bir servis ve çok hoşuma gitti. Benim zaten ilk çıktığım yer nefroloji, nefroloji dahiliye bildiğiniz üzere. Ve ikinci stajımda cerrahiye çıkmam birazcık daha güzel oldu çünkü hem cerrahi klinikleri de gördüm. Gayet hoşuma gidiyor bu staj, gayet yoğun geçiyor. İlk haftamız biraz daha acemilikti, şimdi biraz daha hakim olarak gidiyoruz. Bugün sizinle beraber bir hemşirelik öğrenci stajı neler yapıyor, birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada eğer ilk defa izliyorsanız dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Çünkü bu staj vloglarını sıklaştırmaya çalışıyorum ve gerçekten üniversite hayatını dolu dolu yaşadığımı ve size aktardığımı düşünüyorum. O yüzden diğer içeriklerime de göz atmayı unutmayın efendim. Hadi gelin. Fakültemiz açıldı. Gidelim bir kahvaltı yapalım mümkünse. Hızlı bir kahvaltı olacak çünkü 20 dakikadan oraya yürümem lazım. Tahmin edebileceğiniz gibi maalesef kahvaltı yapamadım. Çünkü arasına çıktık. Yemek yiyeceğim artık. Yaşasın. Bu asansör personele aittir. Yani bize. Evet arkadaşlar, genel cerrahi hemşiresi Yusuf Erkek'le beraber yemeğe gidiyoruz. Kendisi.
Sorumlu stajyer hemşireyim. Bütün stajyer öğrencilerin sorumluluğu bana ait. Bütün hastaların sorumluluğu bana ait.
İşte bu ya.
Ya ben olmasam yani o klinik yürümeyecek gibi bir şey.
Bizim serviste de İkra Hanım sorumlu ama ben onun sorumluluklarını arada bir elinden alıyorum. Biraz bana sinir olabilir ama neyse, yemeğimi ödeyecek, iyi şeyler söylemem lazım.
Harbi mi?
Ortopedi hemşiresi Okan Yeşil. Merhabalar. Izgara köfte yiyeceğiz. Yemeğimizi yedik. Karnımız tok. Strong Mustafa Bey. Muazzam bir hemşiredir kendisi.
Teşekkürler efendim. Sizin gibi olmaya çalışıyoruz.
Ya rica ederim.
İdolüm sensin.
Teşekkür ederim. Herkesin idolüyüm. <laughs> Neyse servise gidiyoruz. Geldik kliniğe. Bir yemeğe gönderdik. Bomboş burası. Ben varım. Klasikleşmiş röportajımızı yapmaya geldik. Bilmiyorum, gayet güzel geçiyor. Mustafa Bey damar yolu açtım. Keza ben kan aldım. Hani yemek yedik. 4 tane hastamız var. Sesi duyuyorsunuzdur, çocuk hastalar. Bir tanesi benim gibi çok tatlı, yeşil gözlü.
Aynı sen. Benim
Order'ı. Bu dosyanıza koymanız lazım. Hasta dosyasına koyması lazım. Öyle vaka hastamızı aldık. Bayağı komplike bir hasta.
Evet, benim hastam da o da.
Yoğunlaşıyoruz. Sonra geri düşüyoruz. Eğlenceli ama. Sevdim ürolojiyi. Yoğun servis. Şuraya ki burada zaten kan alma yerimiz var. Damar ulaşma yerimiz var. Eğer oralara biri falan gelirse hemen yapıyoruz. Şimdi yavaştan yoğunlaşıyor. Tekrardan durum değerlendirmesi yaparım.
Yine her zamanki gibi başroldeyim arkadaşlar.
Şuradan mı girsem? Evet.
Bana bak, bana bak.
İşimiz yok bugün. Yemek molasına çıkıyoruz. Paydos. Bir şey diyeceğim. Video almıştı bana Büşra sabah. Onu yiyerek yemekhaneye gideceğiz ki yemekhanede...
Lan Büşra.
<laughs> Yemek bu. Bence 5 liraya yenebilecek maksimum yemek yani. Evet. Lavman geldi. Lavman yapıp geliyoruz. Bugün sizinle beraber lavman uygulamasına giriyoruz. Bir adet siperliğim mevcut. Bir adet jelim ve bir adet lavmanım. Destekçilerim de var. Oksijen tipi sağ olsun. Bir şey falan olursa şurada uygulayacağız.
Ben asist edeceğim arkadaşlar.
Orada kaldı bu. Tam bunları aldık.
Bu zor düştü.
Evet, o zor düştü, bu basit düştü. Evet, bugün de mesai bito. Açsana kardeşim ya. Mesai biter arkadaşlar. Ayaklarım ağrıyor. Sadece eve gidip uyumak istiyorum. Sizi en son bıraktığımda cuma günü stajdan çıkmıştık. Şu an günlerden salı günündeyiz. Tam 3 gün boyunca, yani cumartesi, pazar ve pazartesi günü boyunca sadece bakım planı hazırladım. Daha doğrusu hazırlamaya çalışıyorum. Çarşamba günü de klinik sınavımız var. Yine de vakamız da var. Yani toplu arkadaşlarımıza vereceğimiz bir hocaya vakamız var. Onun üstünde çalışıyoruz. Kendi hastamız üzerinde çalışıyoruz. Ekstradan bir de klinik sınavımıza çalışıyoruz. Gayet yoğun bir zaman. Hatta size şu an masamın halini göstereyim. Planı yazmaya çalışıyorum ve acayip zorlandım yani, bilmiyorum. Garip. Masamın halini gördünüz. Her yer her yerde ve ben daha bakım planımın neredeyse başındayım sayılır. Ama baş kısmı en zor geçen kısım. Eğer baş kısmını halledersek diğerleri takır takır geliyor. Üroloji lab bulgularını nasıl yorumlamam gerektiğini bilmem lazım. Neden bu değer yükselmiş, neden düşmüş gibi vesaire. ANT ve AÇT yorum yapmam lazım. İşte tansiyon arttıysa neden tansiyon arttı filan. Hani o vakaya baktığım zaman ki klinik sınavda da hoca bize bir vaka veriyor, hasta oluyor. Bulguları oluyor, laboratuvar bulguları oluyor. Akşama kadar bakım planı bitirmem lazım, klinik sınava çalışmam lazım. Vaka sunumu da göstereyim size, yani hocaya teslim edeceğimiz vaka sunumu slaytını. Şöyle bir vaka sunumu yaptık. Burada demografik bilgileri var. Burada hastanın order'ı. Hemşirelik mesleğinin asıl amacı hemşirelik tanıları koymak. Biz hastanın vakasına bakıp böyle tanılar koyuyoruz. Mesela sıvı elektrolit dengesizliği tanısı koymuşuz. Neden bu tanıyı koymuşuz? Bakın, etiyolojik faktörleri buna koymuşuz. Amacımız ve girişimleri. Yani bir hemşire sıvı elektrolit dengesizliğini aşmak için neler yapar? Mesela aldığı çıkardığı takibi yapmışım, ödem kontrolü yapmışız, hastanın diyetini yeniden planlamış, sıvı alımına teşvik edilmiş ve yaşam bulguları izlenmiş. En sonunda da değerini yapmışız. Demek ki sodyum değeri normale döndü. Demek ki bir hemşire Lab bulgusuna bazı girişimler yaparak sodyum değerini normale düşürmüş ve hastaya bakım vermiş demek oluyor. Asıl amacımız hemşirelik mesleğinin asıl temeli burası gibi bir şey. Vaka sunumumuz da bu şekildeydi. Çarşamba günü bunu ben sunacağım bu arada hocaya. O zaman ben başlıyorum. An itibariyle bakım planını şu an tamamen şöyle hızlı hızlı göstereyim. Bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi birazcık yarınki klinik sınavımda çalışacağım ama çok fazla çalışmayacağım. Zaten bakım planı çalışırken genel bir çalışma yaptım. Onu da kapsıyordum. Yarın bu arada klinik sınavdan önce bizimkilerle, yani üroloji tayfasıyla yemek yemeye gideceğiz. Sizi oraya da götüreceğim. Yemek yiyeceğiz güzel. Ondan sonra hocamızla geri döneceğiz fakülteye ve klinik sınav olacağız. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Yarın gelin sizi yemek yediğimiz zaman ışınlayayım.
Yenge.
Şu an yemeğimizi yedik. Vaka sunmaya gidiyorum okula. Gayet iyi hazırlandığımı düşünüyorum vakaya. Ondan sonra da klinik sınav olup günü bitireceğiz arkadaşlar. Şeyimiz nerede? Şu vaka bizim vaka değil. Evet, hazırız. Klinik sınava çalışıyoruz. Yarım saatimiz var.
Ve içerken yanında oturmama gerek var mı?
Evet, ben bakım planlarını vesaire teslim ettim. Rahatladım ve bu artık videonun sonuna gelmek istiyorum. Eğer ilk defa izlediyseniz ve zevk aldıysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Şuraya bıraktığım Instagram'da bakabilirsiniz. Gayet güzel etkileşimler oluyor ve gayet iyi eğleniyoruz orada da. Eğer gerçekten hemşirelik öğrencisiyseniz ya gerçekten bu çocuk böyle uğraşıyor, böyle staj vlogları çekiyor vesaire derseniz kendi gruplarınızda ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Bu arada 20.000 olduk ve 20.000 pastası yapacağım sözü vardı. 20.000 pastası yapacağım bu arada. Ondan sonra bizimkilerle bir güzel onları gömeriz. O yüzden bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrardan yeni videolarla görüşürüz ki haftaya ürolojinin son hafta videosu geliyor ve gerçekten çok 10'da 10 bir video ki zaten ameliyathaneye indik orada da. Çünkü onları yaşadım. Çünkü günlerden şu an pazar. Ben o videoyu da editledim ama ilk videonun, yani şu an izlediğiniz videonun bitiş kısmı olmadığı için tekrardan <laughs> kamera karşısına geçtim. O yüzden bu videoyu izledikten sonraki bir hafta sonra ameliyathaneye indiğimiz, üroloji ameliyatlarına katıldığımız bir vlog olacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın efendim. Öpüldünüz. Bay bay.